Bilmiyorum abi. Anlarız yarın. Önce dükkana Halil'in yanına gittiler. Sonra kız eve çıktı. Anladım abi. Tamam.
Meseleyi böyle halledemezsin. Sakinleş.
Ben geldim.
Hırsını yeniyor.
Oo.
Haksız duruma düşersin.
<laughs>
<laughs>
Canım.
Ne haber enişte?
İyi.
Eleman bulmuşsunuz dükkana.
Evet, o bizi buldu demek daha doğru.
Merhaba.
Yavaş konuş, bebek uyuyor.
Oho, yine evde sıkı yönetim ilan edilmiş.
Hmm.
Dükkan açık mı hala?
Yok. Karanlıkta bir hareket olunca hırsız zannettim, ödüm koptu. <laughs> Sinan'la dayandık dükkanın kapısına, çocuğun da ödünü kopardık. <laughs> Düzgün birine benziyor ama.
Öyle.
Siz niye yatmadınız daha?
Oturuyoruz.
Ben müsaadenizle yatacağım.
Yat kızım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne zaman gidiyor bu?
Gel gel mutfakta konuşalım.
Ne oldu?
Gel.
Hadi biz de yatalım.
Ya abisi gelirse?
Bu saatten sonra gelen sabahı bulur.
Hem de Almanya'dan gelmiş ha? İnanmıyorum.
Yavaş Canay.
Bir de annemler düğüne falan gitti dedi. Yalancıya bak. Anne dediğim çıkmış.
Sorma.
Ne olacak şimdi, yüzleşmeyecek miyiz?
Abisi gelip alacakmış. Aman sen de bildiğini belli etme. Korkar buradan da kaçar. Başımıza bir iş gelir. Sorumlusu biz oluruz.
Niye kaçmış peki?
Ah.
Bilmiyoruz.
Anlar diye soramayacağız da şimdi meraktan çatlayacağız yani.
Hadi hadi fısıldaşmayın burada, şüphelenmesin. Hadi.
Benim uykum geldi. Siz devam edin. Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi dehle kara bulutları Yusuf. Ne düşünüyorsan düşünme artık. Baş başayız bak. Tadını çıkaralım.
Tamam.
Bir telefon etmem lazım önce.
Evli misin yoksa?
Hayır. Telefonu kullanabilir miyim?
Tabii.
Ama olmaz ya, numaran çıkar.
<laughs> Merak etme. Gizli numara benimki. Hah. Hadi konuş da gel. Bekliyorum.
Tamam.
Allah Allah. Nerede bu oğlan? Niye açmıyor ki? Bir yerde bıraktı zahir.
Hadi be oğlum hadi.
Şu domuz gelmeden bir haber vereydik Yusuf'a.
Ah! Oğlum sessiz al şunu artık ya.
Kim bu ya?
Bütün İstanbul'la konuştunuz be.
Tövbe tövbe.
İyi ki gizli bir iş yapıyoruz.
Alo?
Kadir neredesin?
Hiç, oturuyoruz bir arkadaşta.
Başlayacağım şimdi ha.
Kadir, gel de bir yerde oturup konuşalım.
Yemezler.
Uyma o adi herife. Gel diyorum. Gel kardeş kardeş konuşalım.
Ha, bırak numarayı. Beni oyalayıp önce bulacağım Menekşe'yi değil mi? Uyanık.
Kadir! Alo!
Hadi.
Ver o telefonu bana. Bütün dünyaya yayın yaptın, yetti.
Tamam, kapattık işte.
Ha iş de bitti zaten. Nakliye de tamamlandı. Hadi artık sen şu mermileri ver de biz de gidelim artık. İşimiz var ya.
Nerenize istersiniz? Bacağa mı? Kafaya mı? Ha?
Ne yapıyorsunuz?
Bebek uyandıysa bana bakma.
Uyansa ev bu kadar sessiz olur muydu? Ne konuşuyordunuz?
Hiç.
Çay koydum. Benimki uyanana kadar hadi gelin oturun benimle.
Abla.
Hadi yalnız bırakmayın beni ne olur. Hadi.
Şu sessizliği o kadar özlüyorum ki. Evde yalnız başıma bebekle çıldırıyorum. Çok ağlıyor.
Bebek ağlar.
Yok bu stresli. Annesine çekmiş. <laughs> Depresyonuyla doğdu garibim.
Lütfen o günü hatırlamak bile istemiyorum. Ama unutamıyorum da tabii.
Hangi günü?
Bebek biraz erken geldi de.
Neredeyse sokak ortasında doğuruyordum.
Dikkat et.
Hasta muamelesi yapma kızı anne. Hasta değil, hamile.
Canay bir sus lütfen.
Seni de göreceğiz inşallah.
Allah onu alacak kocaya sabır versin. Şuradan taksiye binelim.
Yok yok, şöyle kestirmeden ineriz. Yürüyelim biraz.
Olur.
Yürüyelim tabii, yükümüz hafif.
Aman. Söylenme, ver bana yarısını.
<laughs> Şaka yaptım anneciğim, vallahi ağır değil.
Ver şunu.
Sen ablamı kolla.
Namusuma iki paralık ettin, gel buraya! İmdat! İmdat! Gel lan buraya!
Silahlar!
Tüh!